Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft ee, neydi texture pack tanıtımı göstereceğim arkadaşlar. İlk buraları göstereyim. Ayarları. Ee, burada adamın en sevdiği renk yeşil. Bunu da söyleyeyim. İnek böyle. Tavuk böyle. Koyun göstereyim arkadaşlar. Hatta hani çok fazla gösteresim yok. Kılıçları görüyorsunuz. Hepsi böyle böyle. Kar topu bu arkadaşlar. Snowball. Kar topu bu arkadaşlar. Bakalım iskeletimize. Zombi kapalı. Böyleymiş. Kızımız aynı. Sadece gözleri farklı. Ateşimizi gösterelim. Oltamız, yayımız. Ateş normal arkadaşlar. Olta rengi güzel. Bunu da göstereyim. Yok, çekemiyorduk bir yere. Heh, mavi. Ee, sular böyle kovalar arkadaşlar. Zırhları gördünüz zaten. Golden Apple. Yani bu ne? Flash. Heh, zombi et arkadaşlar. Killi yapmış adam. Güzel olmuş bu. Ee, ben de tam araştırmadım arkadaşlar. Etlerin yanlarını böyle kapatmış. Enderman'imizi koyalım. Tipi böyle. Canavarları öyle yapmak istemiş arkadaşlar. Camımız güzel olmuş. Cam. Bence güzel olmuş cam. Camda sıkıntı yok. Bence camda sıkıntı yok. Bu da güzel. Bu da güzel aslında. Yani bunun yapımcısına buradan selamlar. Çok güzel yapmış. Zırhlar böyle. Crafting table, korucunun kafası. Gördüğünüz bloklar. Emerald.
Ee, ne gösterecektim başka? Şu zombiye bakacağım. Yani güzel yapmış arkadaşlar. Yani bence güzel. Ee, güzel kötüyse arkadaşlar yorumları yazın. Kötü olmuş, daha güzel texture pack bul. Mesela kendi kullandığınız texture pack, benim kullandığım texture pack kullan falan diyebilirsiniz. Kullanırım arkadaşlar, sıkıntı yok yani. Bu nasılmış? Bu güzel. Güzel yapmış yani. Domuşumuz. Hani gerçekçi yapmış. Bir oyun vardı, böyle bir video vardı ya. Gerçekçiydi, buna benzer. Hatırlamıyorum, unuttum ismini. Yani güzel olmuş. Hepsini teker teker tekrar göstereyim. Çubuk da böyle siyah. Çubukları siyah yapmış arkadaşımız. Tuzak chest'inin burasına ne yapmış? Hiçbir şey. Hmm. Wither'ın kafası nasıl? Normal. Hmm. Böyle güzel yapmış yani, elinden geleni yapmış arkadaşlar. Güzel olmuş. Burada yapınca yani teşekkürler, güzel yapmış yani. Şu tavuğun da gözlerinde yani açsaydı biraz daha güzel olurmuş. Şu lavla suya bakalım. Ve videomuzun sonuna gelelim diyelim. <sighs> Videomuzun sonuna gelmedi arkadaşlar. Bir şey daha göstereceğim. Neydi? Nerede? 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 Şu ateşi de güzel renk bir yapsaydı yani zombiler mesela bu yanınca mesela zombi gösterelim. Yanıyor. Bakın renk çıkıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yani rengarenk renk çıkıyor. Öyle yapsaymış bu ateşi de güzel olurmuş. Yani buradan ona tavsiye ediyorum. Yani öyle yapmasını. Yani öyle yaparsa arkadaşlar sizin de önerinizi bekliyorum. Veya deyin benim de texture pack'imi kullanın diye derseniz kullanırım. Sorun yok benim için. Yani siz yeter ki isteyin. Yeter ki abone olun. Ve videomuzun sonuna gelelim. Bu arada bana özel arkadaşlar, bana texture pack yollayacaksınız. Mavi olayın. En sevdiğim renk mavi. Şimdi üç, iki, bir. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.